Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, Hakan Hoca'nın ricası üzerine bu videoyu çekiyorum. Uzaktan eğitimde kullanacağımız Zoom programına nasıl üye olunur, bilgisayara nasıl indirilir, nasıl kurulur ve de bu programla bir toplantı nasıl başlatılır? Ee, bunu kısa yoldan anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle internete, arama çubuğuna Zoom yazıyoruz. Şu şekilde bir site açılıyor. Buradan Sign Up It's Free seçeneğine tıklıyoruz. Ve de bir mail adresi yazıyoruz. Örneğin işte ben boşta olan şu mail adresimi yazayım dedim. E, kopyala yapıştır yaptım. Sonra Sign Up seçeneğine tıklıyoruz. Ve bu mail adresine bir bağlantı, aktivasyon kodu gönderiyor. Mail adresimizi açıyoruz. Gelen kutusuna bakın, Zoom diye geldi. Lütfen e, Zoom account'ınızı aktive edin diyor. Şurada mavi butona, Activate Account butonuna tıklıyoruz. Ve de bu şekilde bir sayfa açılıyor. Artık bu sayfadan devam edeceğiz. E, Zoom'a hoş geldiniz diyor zaten. Ad, soyad, şifre ve şifreyi tekrar buraya giriyoruz. İşte Can BODUR. Şifre ne olsun? bir iki üç dört bir iki üç dört beş Usak olsun mesela. Çünkü bir tane harf büyük olacak. Yine aynı aynısını yazıyoruz. Sonra continue diyoruz. Devam et diyoruz yani. Hayır. Ee, burada birilerini davet edecek misin diyor. Yani bizim bir herhangi bir şirketimiz yok davet edilecek. E, hiç kimseyi davet etmeyeceğiz. Onun için şu kısmı boş bırakıyoruz. Şurada ben robot değilim diyoruz. Ve de bu basamağı geç, şu beyaz butona tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sizin kişisel toplantı internet siteniz. Bakın, şuna tıkladığınızda böyle toplantıyı başlatabiliyorsunuz. Şimdi toplantıyı nasıl başlatacağız? Start Meeting Now diyoruz. Şöyle bir sayfa açılıyor. Demin de açılmıştı. Launching, launching diyor. Sürdürülüyor. Biraz bekliyoruz burada. Bu arada buradan da açabilirsiniz. Ya da bilgisayarınıza kurarak da açabilirsiniz. Ben açıkçası bilgisayarıma kurmayı tercih ettim. Onu da göstereyim. Şurada or download and run Zoom diyor ya, ona tıklıyoruz.
Şöyle bir exe dosyası geliyor. Bu exe dosyasını iki kere tıkladığımızda çalıştır diyoruz gelen uyarıya. Evet, şu anda kurulum yapılıyor. Bekliyoruz biraz. Artık bunu kapatabiliriz. Bununla bir işimiz yok. Şunları da kapatalım. Hatta hepsini kapatalım. Heh, şimdi çalıştırmak istiyor musunuz diyor. Çalıştır dedik. Ve de kurdu arkadaşlar bilgisayara. Bakın şöyle bir e, menü geldi. Test speaker and microphone. Mikrofon ve hoparlörü test et diyor. Test edelim. Sesi duyuyor muyuz? Duyuyorsak evet'e basıyoruz. Bakın konuştuğumuzu duyuyor muyuz?
Basıyoruz.
Evet, duyuyoruz. O zaman yine evet'e basıyoruz. Ve join with computer audio dedikten sonra artık ee, hazırız. Şimdi şuradan start video diyelim mesela. Bakın ben de göründü. Şimdi bunu kapatalım. En baştan girelim. Exe dosyasını alalım. Şöyle indirilenlerdedir. Zoom yazar arkadaşlar. Bunu masa üstüne atabilirsiniz. Çalıştır dediğinizde bakın ee, evet arkadaşlar, doğru program bu. Nereden girdiğimi tekrar göstereyim. Zoom dedim. Download var. Download'a tıkladım. Ve de şuna tıkladım. Ondan sonra indirdim. Ve de artık şöyle Zoom Installer'a karşıdan yüklenenlere geliyoruz. Tıkladığımda Evet. Sign in diyoruz buradan.